4 basamaklı 3A5B sayısı 3 ve 4 ile bölündüğünde bir kalanı vermektedir. Buna göre A artı B en çok kaçtır? Bir sayının 4'e tam bölünebilmesi için son iki rakamın oluşturduğu sayı 4'ün katı olmalıdır. Bu durumda sayı 52 ya da 56 olsaydı bu sayı 4'e tam bölünebilirdi. Ama soruda 4'e bölümünden kalan 1'dir demiş. Demek ki 3A 5 3 ya da 3A 5 7 yazılabilir. Yani 52'nin bir fazlası ya da 56'nın bir fazlası olmalıdır. Son iki rakamın oluşturduğu sayı. Öte yandan 3 ile bölümünden kalan 1 ise rakamları toplamı 3'ün katından bir fazla olur. Yani 3, 6, 5 daha 11'dir. 11 artı A 3'ün katının bir fazlası olmalıdır. Çünkü 3'e bölümünden kalan 1'dir. Burada da 7 artı 3 10, 5 daha 15 olduğundan yine 15 artı A 3'ün herhangi bir katının bir fazlası olmalıdır. Burada A'nın 2 olması durumunda 13 olur. 13, 3'ün katı olan 12'nin bir fazlasıdır. A'yı artık üçer üçer arttırabiliriz. A 5 olabilir ve A 8 olabilir. 15 artı A, A'nın 1 olması durumunda 16 olur. 16'nın 3'e bölümünden kalan 1'dir. A'yı üçer üçer arttırdığımızda 4 ve 7 olabilir. Bu durumda A artı B en çok kaçtır dediğine göre 3853 ya da 3757 sayılarına bakılır. Burada A ile B'nin toplamı 11 iken diğer sayıda A ile B'nin toplamı 14'tür. En çok 14 çıktığına göre E seçeneği doğru yanıttır. 13 basamaklı olarak verilen sayının 11 ile bölümünden kalan soruluyor. Burada artı, eksi, artı, eksi şeklinde sayıları işaretlediğimiz zaman tek sayıda olduğu için artı ile bitmelidir. Çünkü 13 basamaklı olduğu için buradaki basamak sayısı tektir. Artı ile başlarsa artı ile biter. Öte yandan A'ların sayısı 10'dur. Çünkü 13 basamaklıydı. 10 tane A sayısı vardır. Bunların 5 tanesine artı, 5 tanesini de eksi koyduğumuz için topladığımız zaman birbirlerini götürürler ve 0 gelir. Diğer tarafta artı koyduğumuz 5 ve 2'nin toplamı 7, eksi koyduğumuz 3'ün 7'den çıkarılması sonucu çıkan sonuç 4'tür. O halde 11'e bölümünden kalan 4 olur. Yani biz şunu yaptık. 235 sayısının sanki 11'e bölümünden kalanını bulduk. Bunlara artı eksi artı dedik. Artı koyduklarımızın toplamı 7 oldu. Eksi koyduklarımızın toplamı 3 oldu. Bunların farkı da 4 oldu. O yüzden yanıt B seçeneği diyebiliriz. 6 basamaklı sayı 3 ile bölündüğünde 1, 5 ile bölündüğünde 2 kalanını vermektedir. Buna göre A artı B en az kaç olabilir? Burada sayının 5'e tam bölünebilmesi için birler basamağı 0 ya da 5 olmalıdır. 5'e bölündüğünde 2 kalanını verdiğine göre birler basamağı 0'ın 2 fazlası ya da 5'in 2 fazlası olur. Yani 2 ya da 7 olabilir. 5'e bölünebilmeyi hallettik. Şimdi 3'e bölünebilmeye bakalım. 3'e bölündüğünde kalan 1'dir. Burada A artı B en az kaçtır dediğine göre birinci sayıya bakmak daha mantıklıdır. Çünkü B sayısı burada daha küçüktür. Rakamları toplamı 5, 3 daha 8, 10, 12 artı 2A şeklindedir. Bu sayının yani rakamları toplamının 3'e bölümünden kalan 1 olmalıdır. A'ya 0 verdiğimizde 12, 3'e tam bölünür. A'ya 1 verdiğimizde 12 artı 2 14'tür. 14'ün 3'e bölümünden kalan 2'dir. A'ya 2 verdiğimizde 12 artı 4'ten 16 sayısı elde edilir. 16'nın 3'e bölümünden kalan 1'dir. Demek ki A en az 2 olabilir. A en az 2, B'de en az 2 olduğuna göre bunların toplamları en az 4'tür. Doğru yanıt B seçeneğidir. 4 basamaklı sayının 2 fazlası 5'e, 1 fazlası 9'a kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A artı B en çok kaç olabilir? Bir sayının 5'e bölünebilmesi için birler basamağının 0 ya da 5 olması lazım. Burada 2 fazlası 5'e bölünecekse demek ki bu 8 olabilir. Çünkü 2 eklediğimiz zaman sayı 2A 4 0 şeklinde olur. Böylece 5'e tam bölünebilir. Ya da 2A 3 3 şeklinde olursa yine 2 eklediğimiz zaman birler basamağı 5 olacağından 5'e tam bölünebilir. Öte yandan bir fazlası 9'a kalansız bölünebilmektedir diyor. Birinci kısmı alalım, yani 2A 3 8 sayısını alalım. Buna 1 eklediğimiz zaman 9'a tam bölünüyorsa demek ki rakamları toplamı da 1 artmıştır. Ve 9'a tam bölündüğü için 9'un katıdır rakamları toplamı. 8, 10, 13, 14 artı A. 9'un katı ise A burada 4 olabilir. Yani sayımızın 2438 olduğu söylenebilir.
Diğer sayıya baktığımız zaman 2A 3 3 sayısına 1 eklediğimiz zaman 9'un katı oluyorsa rakamları toplamı 3, 6, 8 artı 1 9 şeklindedir. 9 artı A 9'un katıysa A 0 ya da 9 olur. Biz en çok dediği için A'yı 9 alalım. Buradan da sayımız 2933 olabilir. Her iki sayı içinde A ile B'nin toplamları 4 ile 8'in 12. Yine burada A ile B'nin toplamı 9 ile 3'ün toplamıdır. 12'dir. Her ikisinde de 12 çıktığına göre demek ki en büyük yanıt budur. Doğru yanıt E'dir. Tabii ikisinde aynı çıkmak zorunda değil. Hangisinde büyük çıksaydı sonuç olarak bizim onu almamız gerekirdi. Burada ikisinde de aynı olduğu için doğru yanıt E dedik. Verilen 4 basamaklı sayının 4'e bölümünden kalan 1, 11'e bölümünden kalan 2'dir. A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? A'nın B'den büyük olduğu da unutulmamalıdır. Bir sayının 4'e tam bölünebilmesi için son iki rakamın oluşturduğu sayı 4'ün katı olmalıdır. Yani bu sayı 7A32, 7A36 şeklinde olur. Ancak 4'e bölümünden kalan 1 dediğine göre demek ki 7A 3 3 ya da 7A 3 7 şeklinde yazılabilir. 4'e bölünebilmeyi hallettik. Şimdi 11'e bölünebilmeye bakalım. 11'e bölünebilmede sağdan başlayarak rakamları artı eksi artı eksi şeklinde işaretleyelim. Artı yazdıklarımızın toplamından eksi yazdıklarımızın toplamını çıkartırsak tam bölünüyorsa 0 bulmalıyız. Ama 11'e bölümünden kalan 2 dediği için burada 2 bulabiliriz. 3 artı a eksi 7 eksi 3 eşittir 2 ise şunlar giderse a buradan 9 olarak bulunabilir. Yani sayımızın 7933 olduğu söylenebilir. Benzer şekilde artı, eksi, artı, eksi desek artı yazdıklarımızın toplamı 7 artı a'dır. Eksi yazdıklarımızın toplamı 10'dur. Bunu çıkarttığımız zaman yine 2 bulmalıyız. Buradan da a eksi 3 eşittir 2 olduğuna göre a 5 olabilir. Buradan da sayımızın 7537 olduğu söylenebilir. A artı B 9 artı 3'ten 12'dir.
Diğerinde de A artı B 7 artı 5'ten 12'dir. Demek ki A artı B bir tane değer almıştır. Yalnız bir de şuna dikkat etmek lazım bu soruda. A B'den büyük dediği için zaten şurada B 7 iken A 5 olduğu için bunu almamamız gerekiyor. Her ne kadar ikisine de aynı çıkmış olsa da sonuç bu değildir. Çünkü A büyük B dediği için 5 büyük 7 koşulu sağlanmaz. Bizim almamız gereken sayı budur. 9 artı 3'ten A artı B 12 değeri alır. Doğru yanıt A'dır. 3 basamaklı A1B sayısı 5'e kalansız bölünebilmektedir. O halde birler basamağı ya 0 olur ya da 5 olur. Öte yandan 9'a bölündüğünde 2 kalanını vermektedir. Rakamları toplamı yani A artı 1 9'un katının 2 fazlasıdır. Burada 9'un 0 katı 0'dır. 0'ın 2 fazlası olduğu için A artı 1 2'dir diyebiliriz. Buradan A'nın 1 olduğunu söyleyebiliriz. Yani sayımız 110 olabilir. Yine diğer sayıda 5, 1, 6 artı A 9'un katının 2 fazlası olmalıdır. Burada K'ya 1 dersek 9 artı 2'den 11 olması için A'nın 5 olması lazım. Demek ki sayımız 515'te olabilir. A yerine gelen rakamlar 1 ve 5 olduğuna göre bunların toplamı 6 olur. Yani A'nın alabileceği değerlerin toplamı 6'dır. Doğru yanıt C'dir. 3 basamaklı ABC sayısının 9'a bölümünden kalan 5'tir. O halde rakamları toplamının 9'un katının 5 fazlası olduğu söylenebilir. Bu sayının 11'e bölümünden kalan en çok kaç olabilir diyor. 11'e bölümünde en sağdan başlayarak artı, eksi, artı şeklinde sayılar işaretlenir. Artı yazdıklarımızın toplamından eksi yazdığımız sayı ya da rakamların toplamı çıkartılırsa 11'e bölümünden kalan çıkar. Bunun en büyük olması için A artı C mümkün mertebe büyük, B ise olabildiğince küçük seçilmelidir. O halde rakamları seçelim. A artı B artı C 9'a bölündüğü zaman 5 kalanı veriyorsa 14 olabilir. K'ya 1 verdiğiniz zaman bu sağlanır. K'ya 2 verdiğiniz zaman 9 kere 2 18 artı 5'ten A artı B artı C 23 olarak da bulunabilir.
K'ya 3 verdiğiniz zaman 27 artı 5'ten 32 çıkar. 3 rakamın toplamı 32 olamaz. O zaman biz toplamları 14 ya da 23 olacak şekilde A, B, C'ye değerler verelim. Ne istiyoruz? A ile C'nin mümkün mertebe büyük olmasını istiyoruz. B'nin de olabildiğince küçük olmasını istiyoruz ki şu toplam en büyük çıksın. O zaman burada değerler verelim. Birinci sayıda C'ye en büyük 9 versek A ile B'nin toplamı 5 olmalıdır. 1, 4 olsa B'yi büyütmüş oluyoruz. 2, 3 desek A daha büyük olmuş olur. Birden daha büyük olmuş olur. Böylece A ile C'nin toplamı 11 olur. B de 3 olur. Fark 8 olur. Diğerinde ise C'ye 9 desek 23'ten 9 çıkarttığımız zaman A ile B'nin toplamı 14 olmalıdır. A B'den küçük olduğuna göre 6 ile 8 olabilir. Bu durumda 9 artı 6 15'tir. 15'ten 8 çıkarttığımız zaman farkı 7 buluruz. Bize bu farkın en büyük değeri sorulduğuna göre 8 daha büyük olduğu için yanıt odur. Doğru yanıt D seçeneğidir. 5 basamaklı sayının 4 ile kalansız bölünebilmekte ve 3'e bölündüğünde bir kalanı verdiği söylenmekte. Buna göre kaç farklı AB ikilisi vardır? Bir sayının 4'e kalansız bölünebilmesi için son iki rakamın oluşturduğu sayı 4'ün katı olmalıdır. Bu durumda 16 olabilir. 26 olamaz çünkü 4'ün katı değil. 36 olabilir. 56, 76 ve 96 olabilir. 3'e bölümde bir kalanı verdiğine göre rakamları toplamı 3'ün katı olmalıdır. Birinci durumda rakamları toplamı 5, 8, 9 artı 6'dan 15 artı A şeklindedir. Burada 3'e bölümünde bir kalanını vermesi için A'nın 1, çünkü 1 olduğu zaman 16 olur. 16'nın 3'e bölümünden kalan 1'dir. 3 fazlası olan 4, 3 fazlası olan 7 olduğu söylenebilir. Yine diğerinde rakamları toplamı 17 artı A şeklindedir. Burada A 2 olabilir çünkü 17 artı 2 19'dur. 19'un 3'e bölümünden kalan 1'dir. 3 fazlası olan 5, 3 fazlası olan 8 olduğu söylenebilir. Diğerinde ise 19 artı A'dır. O halde A 0, 3, 6, 9 değerlerini alabilir.
Yine burada 5, 8, 7, 6 bunların toplamı 21 artı A'dır. O halde A 1, 4, 7 değerlerini alır. Ve son olarak 23 artı A olarak rakamları toplamını bulabiliriz. Buradan da A'nın 2, 5 ve 8 olduğunu söyleyebiliriz. Mesela birinci durumda A1 iken B'yi burada 1 almıştık. B1, A1 iken B4, A1 iken B7 şeklinde 3 tane sıralı ikili vardır. 3 burada, 3 burada benzer şekilde sıralı ikililer yazılabilir. Bunların toplamı da 6, 10, 16 olduğuna göre doğru yanıt E seçeneği olur. Şurada sayıların A'ların aynı olmasına aldanmayalım. A'lar aynı olabilir ama B değerleri farklıdır. A1 iken B7'dir. O yüzden yukarıdakinden farklı sıralı ikililerdir. O nedenle 16 olması gayet normal. Doğru yanıt E'dir. A, B'den büyük olmak üzere 5 basamaklı sayı 3 ile kalansız bölünebilmekte, 5 ile bölündüğünde 2 kalanını vermektedir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. Burada 5 ile tam bölünebilmesi için birler basamağı ya 0 ya da 5 olmalıdır. 2 kalanını verdiğine göre birler basamağı ya 0'ın 2 fazlası olan 2 ya da 5'in 2 fazlası olan 7 olur. Bu durumda B sayılarını bulmuş oluyoruz. 3'e tam bölündüğüne göre rakamları toplamı 3'ün katı olmalıdır. Birinci sayıda rakamları toplamı 10 artı 2A'dır. A 1, 4 ve 7 olursa rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünebilir. Diğer sayıda ise rakamları toplamı 15 artı 2A'dır. A'nın 0, 3, 6, 9 olduğu durumlarda rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünebilir. Yalnız soruda bir şart daha bulunmaktadır. A B'den büyüktür. B'yi 2 olarak seçtiğimize göre burada A'nın 4 ve 7 değerleri alınır. 1 alınmaz çünkü 2'den büyük değildir. Yine burada B'nin 7 olduğu durumda A'nın sadece 9 değeri alınır. Diğer değerleri alınmaz. A'nın aldığı değerler 4, 7 ve 9 olduğuna göre bunların toplamı 20 olduğundan doğru yanıt B seçeneğidir. 7 basamaklı sayının 11'e bölümünden kalan 2'dir. Bu sayının 9'a bölümünden kalan en çok kaç olabilir? 11'e bölünebilmek kuralı en sağdan başlayarak rakamları artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı şeklinde işaretlemektir. Artı yazdıklarımızın toplamından yani A artı B artı C artı D'den eksi yazdıklarımızın toplamı yani 3, 4 ve 1'in toplamı olan 8 çıkarılırsa 11'in katı artı 2 elde edilir. Çünkü 11'e bölümünden kalan 2'dir. Buradan A, B, C, D toplamının 11K artı 10 olduğu söylenebilir. Bu sayının 9'a bölümünden kalan bize soruluyor. 9'a bölünebilmesi için, tam bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un katı olması lazım. Ya da rakamları toplamının 9'a bölümünden kalan kaçsa sayının da 9'a bölümünden kalan odur. Burada rakamlarını topladığımız zaman A artı B artı C artı D artı 8 elde edilir. Şu toplamın 11K artı 10 olduğunu biliyoruz. Buna 8 eklediğimiz zaman artık 11K artı 18 olur. 18'in 9'a bölümünden kalan 0'dır. 11'in 9'a bölümünden kalan K'nın aldığı değere göre değişir. Burada K1 ise 11 bölü 9 2 olduğuna göre kalan 2 olur. K'nın 2 olması durumunda 22'nin 9'a bölümünden kalan 4 olduğu için kalan 4 olur. K'nın 3 olması durumunda burası 33 olur. 33 artı 10 43 olur. 4 tane rakamın toplamı 43 olamayacağından zaten K hiçbir zaman 3 olamaz. Burada baktığımız zaman kalan en çok kaç dediği için büyük olan 4 olduğu için yanıt olarak O alınır. Doğru yanıt B'dir. A sayısı 1'den başlayıp 60'a kadar olan tüm doğal sayılar yan yana yazılarak elde edilmiştir. A sayısı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Burada A sayısını 1'den 9'a kadar olan rakamlar, sonra 10'dan 19'a kadar olan sayılar, 20'den 29'a kadar olan sayılar şeklinde yan yana yazarak elde etmişiz. Bunun kaç basamaklı olduğunu bulmak için şu yöntemi kullanabiliriz. 1'den 9'a kadar burada 9 tane rakam kullandık. 10'dan 19'a kadar 20 tane sayı var. Her birinde 2 rakamdan 40 rakam kullanmış oluyoruz. Bunu hemen düzeltelim. 10'dan 19'a kadar 10 tane sayı var. Her birinde 2 rakam kullandığımız için 20 rakam kullanmış oluyoruz. Aynı şekilde 20'den 29'a kadar 10 tane sayı var. Yani terim sayısı 10 ama her birinde 2 rakam kullanılmış. O yüzden 20 rakam kullanılıyor. Benzer mantıkla bunlarda da 20'şer tane rakam kullanılıyor. En son 60 sayısında 2 tane rakam kullanılıyor. Bunları topladığımız zaman 5 tane 20 100, 109 artı 2 şeklindedir. Demek ki 109 basamaklı bir doğal sayı değildir, daha fazladır. Bir ifadesi yanlıştır. A sayısının 9'a bölümünden kalan 3'tür diyor. Bunun için rakamları toplamı lazım. 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2 ile bulunabilir. Ama diğer sayılara baktığımız zaman her birinde 1'den 9'a kadar olan rakamlar kullanılmıştır. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı yazılabilir. Bu da 9 çarpı 10 bölü 2 çarpı 6'ya eşittir. Biz ne yaptık? Sadece şuradaki rakamların toplamını yazdık. Öte yandan birinci kısımda 10 tane sayı vardı. Her birinde bir rakamı kullanıldığı için 10 tane 1 kullanıldı. Bunda 10 tane 2 kullanıldı. Diğerinde 10 tane 3, 10 tane 4, 10 tane 5 kullanıldı. Bunu da 10 parantezinde 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 toplamı olarak yazabiliriz. Bu da 5 çarpı 6 bölü 2'ye eşittir. Geriye 60 sayısı kalır. Bunun rakamları toplamı da 6 ve 0'dır. Bunları topladığımız zaman 270 artı 156 yapar. 270'in 9'a bölümünden kalan 0'dır. 156'nın 9'a bölümünden kalanı bulmak için rakamlarını toplarız. 1, 5 daha 6, 6 daha 12'dir. 12'nin 9'a bölümünden kalan 3'tür. Demek ki A sayısının rakamları toplamı 270 artı 156'dır. Bu sayının da 9'a bölümünden kalan 3'tür. Yani 2 ifadesi doğrudur. A sayısının 4'e bölümünden kalan 2'dir diyor. Bunu bulmak gayet basit. Son iki rakamına bakmamız yeterlidir. Son iki rakam 60'tır. 64'ün katı olan bir sayıdır. O halde 4'e tam bölünür. 4'e bölümünden kalan 0 demesi gerekiyordu. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Yalnız 2 doğru olduğuna göre B seçeneği doğru yanıttır. 4 basamaklı ABCD sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birinci ifadede bu sayının 9 ile kalansız bölündüğü söyleniyor. O halde rakamları toplamı 9'un katı olmalıdır. Seçeneklere baktığımız zaman B seçeneğinde rakamları toplamı 13'tür. 9'un katı değildir, eleriz. Rakamları toplamı C seçeneğinde 12 artı 9'dan 21'dir. 21 de 9'un katı değil, bunu da eleyelim. Diğerinde 9 artı 7'den 16'dır. 9'un katı değil, eleyelim. Elimizde A ve E seçenekleri kaldı. Burada 11'e de kalansız bölünebildiği söyleniyor. Neyin? BCD sayısının, yani 206 ve 803'ün.
Bunlara bakalım hangisi 11 ile kalansız bölünebiliyor. 206 ve 803'ü alalım. 11'e bölünebilme kuralı en sağdan artı, eksi, artı şeklinde sayıları işaretleyelim. Artı yazdıklarımızın toplamı birincisinde 8'dir. Eksi yazdığımız 0'dır. Bunun farkı 8 çıktı. O yüzden 11'e bölünemez. 11'e bölünebilmesi için bu farkın 0 ya da 11'in katı olması lazım. Dolayısıyla A seçeneğini de eleyelim. Diğerine baktığımız zaman gerçekten artı yazdıklarımızın toplamı 11'dir. Eksi yazdığımız 0'dır. Bunların farkı 11 çıkar. Yani 11'e tam bölünebilir. Doğru yanıt E seçeneğidir. 3 basamaklı ABC sayısının yani 780'in de 3, 4 ve 5'e kalansız bölündüğü görülmektedir. Bu durumda E seçeneğinden emin olabiliriz. Doğru yanıt odur.